Buyur anne. Hayır olsun böyle. Nereye gidiyorsun? Öyle. Size geldim. Akşam yemeğini birlikte yeriz. Anne. Bu ne şıklık. He, sağ ol. Siz de hazırlanmışsınız böyle. Bir yere mi gidecektiniz? Ee, bizim de bir planımız vardı Eltimlerle ama sen gelmezsin diye biz de hiç demedik sana. Gelirim, gelirim. Niye gelmeyeyim? Ben pek beğeniyorum o restorantı. Yemekleri de çok güzel. Ne restorantı anne? Neyden bahsediyorsun? Biz sana nereye gideceğimizi hiç demedik ki. He şey, ya o cahil görümceniz sabah siz konuşurken sizi dinlemiş. Dedim bir daha onları dinle, kulak misafir yap, seni gebertirim. Bir daha asla. He sen ondan böyle giyindin. Ay anne biz vazgeçtik oraya gitmekten. Bu gideceğimiz yere de zaten sen asla gelmezsin. Kız niye gelmeyeyim? Gelirim. Hadi merak ettim. Ne zaman çıkacağız? E tamam, Mehmet kapıda bekliyor. Çok mutlu. Babaannesine gideceğimiz için seni görünce daha da mutlu olacak. Ay evet, benim kocam da çok mutlu olacak. Gece orada kalırız. Ne? Siz kaynanama mı gidiyorsunuz? Evet anne, Mehmet babaannemi çok özledim deyince biz de hep beraber gidelim dedik. E hadi sen de hazırsın madem, gidelim birlikte. Yo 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 ben o kadar yolu gelemem. Yaşlıyım ben, çekemem, hastayım. Bugün tansiyonum düşüktü, şekerim. Öyle halim yoktu. Siz benden çok selam söyleyin. O ne kadar hasta olduğunu söyleyin. Ben eve çıkayım, kendime bir serum isteyeyim, bir serum taktırayım. Hadi size uğurlar olsun. Beylome be, hele rollere bak. Kaynanasına gitmemek için az kaldı mezara girecek. Gördün? Herkes şovmen eltim. Demiyor sizi ben dinledim, görümcen dinledi diyor. Hadi, hadi biz yemeğimize gidelim.